Şöyle söyleyeyim, 18-19 yaşlarında çocuklar toplanıp kafeye geldiler, sandalyeleri fırlattılar. Sonrasında tabii silah patladı ama kuru sıkıydı neyse ki. Ondan sonra durumu da biz de polise şikayet ederek bildirdik. Sonrasında umarım çözmüşlerdir. Yani klasik çoluk çocuk davranışları bunlar. Fatih'te oturuyoruz normal doğal olarak tabii de. Arbede sonrası toplandılar, geldiler tekrardan. Çocukla aralarındaki husumeti çözememişler. Onu halletmeye geldiler. Öyle söyleyeyim. Tabii ki yani 18 yaşında bir çocuğun elinde bir silah bulunabiliyorsa vallahi sonrasını ben de düşünemiyorum doğal olarak. Tabii tabii zaten direkt kamera kaydını polislere verdik. Şikayetçi de olduk. En kısa sürede umarım yakalanırlar, cezasını çekerler.